Merhaba Cimbom taraftarı. Bugün burada, futbol dünyasında bir bomba patladı. Lionel Messi, Inter Miami ile yollarını ayırdı ve Galatasaray ile anlaştığı iddiaları ortalığı salladı. Bu haber, sadece bize değil, tüm futbol severlere büyük bir heyecan yaşatıyor. Hadi, bu muhteşem gelişmenin detaylarına dalalım. Son günlerde, futbol dünyasında dönen dedikoduların ardında büyük bir sır var. Messi'nin Miami macerası, beklenenden çok daha kısa sürdü. Arjantinli yıldızın, Inter Miami'deki performansı ve kulüple olan ilişkisi, bazı sorunlarla doluydu. Takımın içinde yaşanan sıkıntılar ve teknik ekiple olan uyumsuzluk, Messi'nin bu kararı almasına zemin hazırladı. Şimdi, bu ayrılığın ardından Galatasaray'a katılma ihtimali, tüm taraftarların kalbini hızlandırıyor. Galatasaray, son dönemlerde transferde büyük bir hareketlilik yaşıyor. Bu durum, taraftarların umutlarını artırırken, futbol dünyasında da büyük bir merak uyandırdı. Messi'nin Cimbom'a katılması, sadece bir transfer haberi değil, aynı zamanda futbol tarihine geçecek bir olay olabilir. Düşünün, Messi gibi bir oyuncunun aslanların formasını giymesi, Galatasaray'ın uluslararası arenada nasıl bir etki yaratacağı konusunda heyecan verici bir senaryo sunuyor. Peki, bu transfer gerçekleşirse, Galatasaray'ın kaderi ne olacak? Messi'nin gelmesiyle birlikte, takımın oyun yapısında ne gibi değişiklikler yaşanacak? Bu sorular, her Cimbomlu'nun aklında. Messi'nin yetenekleri ve futbol görüşü, takımın dinamiklerini tamamen değiştirebilir. Taraftarlar, Messi'nin sahada yarattığı sihri görmek için sabırsızlanıyor. Özellikle, büyük maçlarda onun yaratıcılığının nasıl bir avantaj sağlayacağını düşünmek bile heyecan verici. Öte yandan, Galatasaray'ın mevcut kadrosu da bu transferle birlikte büyük bir değişim yaşayabilir. Bazı oyuncular, Messi'nin yanında daha fazla şans bulurken, bazıları için ise bu bir ayrılış habercisi olabilir. Takım içindeki rekabetin artması, Galatasaray'ın performansını da olumlu yönde etkileyecektir. Ancak, bu durum aynı zamanda bazı tartışmalara da yol açabilir. Taraftarlar, kimin kalması veya gitmesi gerektiği konusunda farklı görüşler ortaya atabilir. Bu, sosyal medyada ve tribünlerde büyük bir tartışma konusu haline gelecektir. Messi'nin Galatasaray'a katılması, sadece futbol açısından değil, aynı zamanda finansal açıdan da büyük bir olay. Sponsorluk anlaşmaları, bilet satışları ve medya ilgisi, Messi'nin gelişiyle birlikte patlayabilir. Galatasaray, bu transferle birlikte uluslararası arenada daha fazla tanınır hale gelebilir. Taraftarlar, kulübün bu fırsatı nasıl değerlendireceğini merakla bekliyor.
Son olarak, Galatasaray'ın bu transferi gerçekleştirmesi durumunda, futbol dünyasında yaratacağı yankılar büyük olacak. Messi'nin Cimbom forması giymesi, sadece Galatasaray için değil, Türk futbolu için de tarihi bir an olabilir. Şimdi, siz Cimbom taraftarları, bu transfer gerçekleşirse ne düşünüyorsunuz? Messi'nin Galatasaray'a katılması, takım için bir dönüm noktası mı olur? Yorumlarınızı bekliyoruz. Unutmayın, bu hikaye daha yeni başlıyor. Devamında neler olacağını hep birlikte göreceğiz. Bizi takip etmeyi unutmayın, çünkü daha fazlası geliyor. Sevgili Cimbom taraftarları, bugün futbol dünyasını sarsan bir gelişmeyi konuşacağız. Lionel Messi'nin Inter Miami ile yollarını ayırdığı ve Galatasaray'a katıldığı iddiaları her yerde yankılanıyor. Bu transfer, sadece bir oyuncunun takıma katılması değil, aynı zamanda Galatasaray'ın sezon hedeflerini de etkileyen bir bomba niteliğinde. Hemen derinlemesine bakalım. Messi'nin Galatasaray'a katılması, sadece fanatikler için değil, futbol severler için de büyük bir olay. Dünya futbolunun en büyük yıldızlarından biri, Cimbom'un formasıyla sahaya çıkabilir mi? Bu sorunun cevabı hem Galatasaray'ın hem de Türk futbolunun geleceği için kritik öneme sahip. Taraftarlar arasında büyük bir heyecan var, ancak aynı zamanda bazı endişeler de mevcut. Messi'nin transferi, Galatasaray'ın Süper Lig'deki şampiyonluk hedeflerini nasıl etkileyecek? Öncelikle, Messi'nin Galatasaray'a katılması, takımın ofansif gücünü katbekat artıracaktır. Düşünün, Sacha Boey, Dries Mertens ve Kerem Aktürkoğlu gibi yetenekli oyuncularla birlikte sahada Messi'nin varlığı, rakipler için tam anlamıyla bir kabus yaratacaktır. Taraftarlar, bu yeni kombinasyonla birlikte şampiyonluk hayalleri kurmaya başladı bile. Ancak, bu transferin getireceği baskı da var. Cimbom'un tarihindeki büyük transferler arasında Messi'nin ismi, doğal olarak yeniden tartışma konusu olacak. Şimdi, taraftarların tepkileri üzerinde duralım. Bazı Cimbomlu futbol severler, bu transferin gerçekleştirilmesini büyük bir umut olarak görüyor. Düşünüyorum ki, Messi'nin tecrübesi ve liderliği, genç oyuncular için büyük bir fırsat olacaktır. Onunla birlikte sahada yer almak, genç yetenekler için paha biçilmez bir deneyim. Ancak, bunun yanında bazı endişeler de var. Messi'nin yaşı ve son dönemdeki performansı, bazı taraftarların kafasında soru işaretleri yaratıyor. Acaba eski günlerindeki gibi oynayabilecek mi diye düşünüyorlar.
Futbol dünyasında böyle bir transferin yankıları doğal olarak büyüyecek. Messi'nin Galatasaray'a katılması, sadece Türkiye'de değil, dünya genelinde büyük bir haber olacak. Spor medyası, bu transferin detaylarını her gün manşetlerde yer verecek. Taraftarlar, sosyal medyada Messi'nin transferi hakkında fikirlerini paylaşıp, bu durumu tartışacak. Ayrıca, rakip takımların taraftarları arasında da büyük bir endişe oluşacak. Messi, Cimbom'la birlikte şampiyonluğa koşuyor dedikoduları, tüm ligdeki dengeleri değiştirebilir. Bunun yanı sıra, bu transferin Galatasaray'ın sezon hedeflerine etkisi büyük olacak. Şampiyonlar Ligi'nde boy gösterecek olan Galatasaray, Messi'nin katılımıyla birlikte gruptan çıkma şansını artıracak. Taraftarlar, bu sezon Avrupa'da daha iddialı bir Galatasaray görmek için büyük bir heyecanla bekliyor. Messi ile birlikte Şampiyonlar Ligi'nde final görebilir miyiz sorusu herkesin aklında. Sonuç olarak, Messi'nin Galatasaray'a katılması hem umut verici hem de tartışmalı bir gelişme. Taraftarların bu duruma nasıl tepki vereceği ise merak konusu. Sizce, Messi bu sezon Galatasaray için ne kadar etkili olabilir? Yorumlarınızı bekliyorum, Cimbom. Sevgili Cimbom taraftarları, yeniden merhaba. Bugün, futbol dünyasını sarsan bir gelişmeyle karşınızdayız. Lionel Messi, Inter Miami ile olan sözleşmesini feshederek Galatasaray'a imza attı. Bu transferin takımımız üzerindeki etkisini, sezon hedeflerimizi ve taraftarın tepkilerini masaya yatıracağız. Hazır mısınız? O zaman hemen başlayalım. Lionel Messi'nin Galatasaray'a katılması, takımımız için bir dönüm noktası olabilir. Geçtiğimiz sezon, şampiyonluk hedeflerimizde birçok zorlukla karşılaştık. Ancak şimdi, Messi'nin katılımıyla birlikte umutlarımız yeniden yeşerdi. Galatasaray, büyük bir futbolcuyla güçlenerek, hem ligde hem de Avrupa'da daha iddialı bir konuma gelebilir. Taraftarlar, bu transferle birlikte takımın yeniden zirveye çıkacağına inanıyor. Ama bu inanılmaz gelişmenin arkasında bazı tartışmalar ve endişeler de var. Messi, futbol dünyasında bir efsane. Ancak, otuz altı yaşında bir oyuncunun takıma katılması, bazı soru işaretlerini de beraberinde getiriyor. Taraftarlar, Messi'nin performansının düşüp düşmeyeceği konusunda endişeli. Acaba bu transfer, takımın dengesini bozacak mı, diye soruyorlar. Bu sorular, Cimbom taraftarlarının aklında sürekli dönüp duruyor. Ancak, Messi'nin geçmişteki başarıları ve müthiş yeteneği, birçok taraftar için bu endişeleri bir nebze olsun hafifletiyor.
Takımın teknik direktörü, Messi'nin gelişiyle birlikte oyun planını nasıl değiştireceğine dair bir strateji geliştirmeli. Messi'nin oyun tarzı. Galatasaray'ın mevcut kadrosuyla nasıl bir uyum içinde olacağı, merakla beklenen bir konu. Taraftarlar, bu durumun nasıl şekilleneceğini görmek için sabırsızlanıyor. Messi, sadece bir futbolcu değil, aynı zamanda bir lider. Onun varlığı, genç oyunculara ilham verebilir ve takımdaki rekabeti artırabilir. Ancak, bu noktada da bazı tartışmalar baş göstermeye başladı. Bazı taraftarlar, takımın diğer yıldızları Messi'nin gölgesinde kalacak mı endişesini dile getiriyor. Bu transferin Galatasaray'ın sezon hedeflerine etkisi, sadece saha içinde değil, saha dışında da büyük bir yankı uyandırdı. Taraftarlar, sosyal medyada büyük bir coşkuyla bu transferi kutlarken, bazıları ise bu durumun takımın geleceği için nasıl bir risk taşıyabileceğini sorguluyor. Messi, Cimbom için bir şans mı yoksa bir yük mü sorusu, sosyal medya platformlarında en çok tartışılan konular arasında yer alıyor. Bu tartışmalar, Galatasaray camiasında ne denli heyecan ve endişe yarattığını açıkça gözler önüne seriyor. Sonuç olarak, Messi'nin Galatasaray'a katılması, sadece bir transfer değil, aynı zamanda bir umut kaynağı. Ancak, bu umudun yanında getirdiği tartışmalar ve belirsizlikler de göz ardı edilemez. Taraftarlar, şimdi büyük bir beklenti içinde. Messi, bu sezon Galatasaray'ı şampiyonluğa taşıyabilecek mi sorusu, akıllarda dolaşan en önemli konu. Cimbom taraftarları, bu gelişmeler ışığında düşüncelerini bizimle paylaşmayı unutmasınlar. Şimdi, Messi'nin Galatasaray'daki etkisi ve geleceği hakkında düşüncelerimizi bir kenara bırakarak, bir sonraki bölümde daha fazla tartışalım. Merhaba Cimbom'un aslanları. Bugün, futbol dünyasında bomba gibi bir haberle karşınızdayız. Lionel Messi, Inter Miami ile olan sözleşmesini feshetti ve Galatasaray'a imza attı. Bu transfer, sadece futbol değil, aynı zamanda kalplerimizde de büyük bir heyecan yarattı. Şimdi, Messi'nin Cimbom'daki etkisini ve taraftarın beklentilerini birlikte irdeleyelim. Öncelikle, bu transferin arkasındaki belirsizliklerin neler olabileceğini düşünelim. Messi, dünyanın en büyük futbolcularından biri olarak Galatasaray'a geldiğinde, beklentiler tabii ki tavan yapıyor. Taraftarlar, onun yetenekleriyle birlikte takımımızı zirveye taşıyacağına inanıyor.
Ancak, bazıları da bu transferin getireceği sorumlulukları sorguluyor. Messi'nin, Cimbom'un oyun düzenine nasıl entegre olacağı, bu soruların başında geliyor. Sezon hedeflerimiz büyük, biliyoruz. Süper Lig'de ve Avrupa'da başarılar elde etmek için tüm güçlerimizi bir araya getirmeliyiz. Ancak, Messi'nin takıma katılmasıyla, bu hedefler daha da ulaşılabilir hale geldi. Onun vizyonu, pas yetenekleri ve gol becerileri, takım arkadaşlarının oyununu da olumlu yönde etkileyecek. Taraftarlar, onun sahada olmaması durumunda bile, sadece Messi'nin varlığıyla bile rakiplerin korktuğunu biliyor. Ama burada bir soru var: Messi, Galatasaray'ın mevcut yapısına nasıl uyum sağlayacak? Takım içindeki rolü ne olacak? Sadece teknik direktör Okan Buruk'un değil, aynı zamanda taraftarların da merak ettiği bir konu. Unutmayalım ki, Messi'nin gelişiyle birlikte, takım içinde bir rekabet ortamı oluşacak. Genç oyuncular, onun yanında daha fazla gelişme fırsatı bulacaklar. Ve Cimbom'un geleceği açısından oldukça önemli. Taraftarlar, Messi'nin Galatasaray'a katılmasıyla birlikte büyük bir umutla doldu. Ancak, her transferde olduğu gibi, burada da bir risk var. Messi'nin performansı, geçirdiği sakatlıklar ve form durumu, bu belirsizliğin bir parçası. Cimbom'un bu transferle birlikte şampiyonluk yolunda ilerlemesi için, onun en iyi versiyonunu sahada görmek zorundayız. Taraftarlar, onun her maçta en üst seviyede oynamasını bekliyor. Bunun yanı sıra, Messi'nin Galatasaray'daki etkisi sadece sahada değil, kulüp kültürü üzerinde de hissedilecektir. Onun liderliği, genç oyunculara örnek olacak. Takım içindeki dayanışma ve motivasyon artacak. Cimbom'un tarihine geçecek bu transfer, sadece futbol değil, aynı zamanda bir ruh yaratacak. Taraftarların bu ruhu hissetmesi, Galatasaray'ın büyüklüğünü bir kez daha kanıtlayacak. Son olarak, bir soru daha: Messi, Galatasaray ile birlikte ne kadar büyük bir başarı elde edebilir? Bu transfer, Cimbom'un geleceğini nasıl şekillendirecek? Taraftarlar, bu sorulara yanıt ararken, heyecan dolu bir sezon bizi bekliyor. Siz de görüşlerinizi yorumlarda paylaşın, bu konudaki düşünceleriniz bizim için çok değerli. Unutmayın, aslanlar. Galatasaray'ın geleceği parlak ve Messi ile birlikte daha da ışıldayacak. Bizi izlemeye devam edin, yeni gelişmeler için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Galatasaraylı olmanın gururunu hep birlikte yaşayalım.